RTÜK acaba YouTube'a da mı el atacak? Yakın zamanda farklı regülasyonlar gelebilir mi konuyla alakalı? Bugün bunu değerlendireceğiz. Geçtiğimiz günlerde Ali Biçim ve Mesut Can Tomay, Didem Soydan'ın ayağını öpüp topuklu ayakkabısından viski içmişti. Yani YouTube'da zaten bu tarz garip içerikleri görüyorduk. Sadece YouTube'da da değil, televizyonda da Mehmet Ali Erbil'in izleyicilerin arasına girip bir adamın ağzına salam sokması gibi mesela. O yüzden bu tarz şeyler eğlence şovlarında olabilir. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Ya bu görüntüler çok eleştirildi tabii ki ama izlersin veya izlemezsin. O sana kalmış bir durum. RTÜK Başkanı bu konuya dair bir açıklamada bulundu. YouTube çocukların ağırlık olarak kullandığı bir mecra, bir kadının ayakkabısından içki içiliyor, rezaletin bini bin para dedi. Şimdi tabii ki sadece bu açıklamadan RTÜK'ün YouTube'da denetim yapacağı ya da belli kısıtlamalar getireceği kanısına varmadım. Ama bir YouTuber'ın yaptığı video hakkında RTÜK Başkanı'nın çıkıp açıklama yapması ve bunu rezalet olarak tanımlaması galiba daha önce gördüğümüz bir durum değildi. Bunun üzerine RTÜK Başkanı farklı açıklamalarda da bulundu. Bunlarla mücadele şart, işin ahlak boyutu da var. Bazı YouTube yayıncıları, çok özür dileyerek söylüyorum, hayat kadınlarını yayınlarına yarı çıplak kıyafetlerle konuk alarak terbiye yoksunu sohbetler edebiliyor. Burada neredeyse iç çamaşırlarını göreceğimiz şekilde giyinen insanlar YouTube'da yayına alınıyor. Aile kurumunu muhafaza etmek şart falan diye de bitirmiş. Burada hangi kanaldan bahsediyor bilmiyorum bu arada. Ama vardır böyle kanallar YouTube'da. Hatta çok öncelerinde bir tanesini eleştirdiğimi de hatırlıyorum. Tamamıyla fake bir içerik. İçeriği anlatınca zaten anlayacaksınız. Adam yolda gidiyor. Ondan sonra bir kadının yanında duruyor. Tabii lüks bir araç. Kadın bir şekilde arabasına biniyor. Ardından arabada geçen sohbetler, kapanış. Eve gidiyorlar sonra. Bu içerikler fake ama yüz binlerce izlenebiliyor YouTube'da. YouTube'un bu konularla alakalı aldığı önlem ise bu içeriklerden para kazanamıyorsunuz genelde. Çünkü sarı dolar diye bir muhabbet var ve YouTube para kazanmanızı kısıtlıyor ama yine de bu kanallar var. Çünkü bunun alanı çok, izleyen çok fazla. Şimdi RTÜK'ün açıklamaları daha da fazlalaşıyor arkadaşlar. Gündüz kuşağı programları için son aşamaya geçiyoruz. Bu yayınlara çeki düzen gelecek diye de bir açıklamada bulunuldu. Yine işte Müge Anlı'nın programları olabilir. Narin olayından sonra herhalde bu konuda bir düzenlemeye gidilmesi iyice kararlaştırıldı. Şimdi evlilik programlarını falan kaldırdılar. Bu programların izleyici kitlesi de genelde ev hanımlarıydı. Ev hanımları şimdi sabah programlarına sardı. Sabah programlarında da her gün başka bir olayı dönüyor. Kimi zaman yanlış bilgiler de dolaşabiliyor. Herhalde bununla alakalı bir düzenleme getirecekler ya da direkt yasaklayacaklar evlilik programlarında olduğu gibi. Geçen yine BTK'nın kararıyla olduğu iddia edilen diyeceğim çünkü BTK'nın sitesinde resmi bir açıklama yok. Hugola'nın kanalının kapatılması durumu var. Roblox'la alakalı yaptığı bir videodan dolayı olduğu söyleniyor. Çünkü gerçekten hiçbir açıklama yok arkadaşlar konuyla alakalı. Türkiye'den erişime kapatılmıştı Hugola'nın kanalı. Hala da kapalı diye biliyorum. Bakın bununla da sınırlı değil. İnternet yayıncılığındaki haber yapan kanallarla alakalı da şunlar söylendi. YouTube üzerinden haber yapanlar, program yapanlar da RTÜK'ten lisans almak zorunda kalacaklar. Amacımız kapatmak değil, sadece bir şeyleri düzene sokmak istiyoruz şeklinde açıklamalar devam ediyor ve bu lisansın cüzi bir miktara verileceğini söylemişler. Yani RTÜK son günlerde internet yayıncılığı ve televizyondaki bazı programlar hakkında bu şekilde açıklamalarda bulundu. Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ın da videosunu bu şekilde eleştirdi.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Evet, benim de beğenmediğim şeyler var. Mesela Mesut Can Tomay ve Ali Biçim'in o videosunu açıp izlemem. Ama açıp izlemem diye de başkalarının izlememesine sebep olmam ya da bununla alakalı bir şeyi desteklemem. Çünkü yorumlarda da çok fazla gördüm. RTÜK Başkanı doğru söylemiş. Bu videoların yasaklanması gerekiyor tarzı şeyler. Hala daha bu konuyla alakalı ders çıkarılmaması çok üzücü gerçekten. Bunu bir kenara bıraktığımızda açıklamalarda YouTube'da çok fazla çocuğun gezdiğini, çocukların da bu videoları izlediğini söylüyorlar. Evet, şu konuya kesinlikle katılıyorum. Bir çocuk bu videoları görmemeli. Çünkü bu video çocuklar için çekilmiyor. Çocuklara uygun içeriklerde değiller. İyi de YouTube zaten tam da bu konuyla alakalı gerçekten devrim niteliğinde bir hamle yapıp YouTube Kids diye bir şeyi ortaya çıkardı ve YouTube'daki çocuk kanallarını tamamıyla oraya taşıyıp çocukların orada güvenli bir şekilde takılmasını sağladı. Anlayacağınız bu videolar zaten çocuklar için çekilmiyor. Yani çocukların YouTube'da takılıyor olması ailelerin kendi sorunu. Eğer bir çocuk bu videoya denk gelebilir diyorsanız o zaman bir korku filmine, çocukların izlememesi gereken başka pornografik bir içeriğe de denk gelebilir tabii ki. Ve böyle bir şeyin olmasını istemiyorsak o zaman tüm bu içerikleri yasaklayacağımız anlamına mı geliyor bu? Çocukları koruyacağız diye diğer bütün insanların özgürlüğünü kısıtlayacağız. Hayır, bu konuda bilinçlendirilmesi gereken kişiler ve sorumlular ebeveynler arkadaşlar. Bu kadar basit. Sen çocuğunun eline telefonu verdiğinde oradan YouTube Kids'i açmayı bile bilmiyorsan bu senin sorumsuzluğundur. Çocuk tabii ki bu videoya denk gelebilir. O zaman şöyle yapalım. Televizyonlarda da bir sürü adam vurma, kadın dövme, travma yaratabilecek bir sürü sahne var değil mi? O zaman bunların hepsini de yasaklayalım. Çünkü çocuklar bunlara denk gelebilir. Televizyonlar her yerde 7/24 açık. Böyle bir mantık olamaz arkadaşlar. Bu yayıncıların lisans alma konusuna geçecek olursak bu neye göre belirlenecek? Benim aklımdaki en büyük soru bu. Çünkü mesela ben bir haber kanalı mıyım? Kendimden örnek verirsem hayır, bir haber kanalı olarak tanımlamıyorum. Gündemdeki olayları değerlendiren birisiyim. Burada direkt olarak sizlere haber anlatmıyorum. Böyle bir şey olmuş diyorum. Ondan sonra kendi yorumlarımı söylüyorum. Mesela burada haberciliğin ve gazeteciliğin kapsamı ne olacak? Ya da neden illa gazetecilik konsepti bir kutuya, bir şeye indirgenmeye çalışıyor? Artık internet onu aştı arkadaşlar. Bazı ünvanlar önemsizleşmeye başladı. Bunu bazı insanlar kabullenmeyecek belki. Çünkü adam onun okulunu okumuş, yıllarca bunun üzerine çalışmış vesaire. Tabii ki dışarıdan gelen bir insanın aynı ünvana sahip olmasını istemeyecek. Ancak internet bize bu özgürlüğü verdi. Doğal olarak insanlar da kullanıyorlar. En basit örnek de şöyle. Mesela sen bir İngilizce öğretmeni olmak istiyorsun. Yıllarca bunun okulunu okuyorsun. Gidiyorsun bir yerlerde çalışıyorsun. Belki master yapıyorsun. O ülkeye gidiyorsun. Oranın dilini öğreniyorsun vesaire. Diyelim ki bu da İspanyolca olsun. Ama ben İspanyolcayı evimden öğrendim. Bu konuyla alakalı hiçbir belgem yok. Ancak anlatımım senden daha kuvvetli ve YouTube'da videolar çekerek İspanyolca öğretiyorum insanlara. İnsanlar da bana öğretmenim diyor, hocam diyor. Ve belki senin kazandığın paradan daha fazla kazanmaya başlıyorum internet sayesinde. Oysa ben bir okula gitmedim. Bu konuyla alakalı ekstrem bir şey yapmadım. Ama seninle aynı ünvana sahibim. Müşteri gözüyle baktığınızda bu çok daha iyi değil mi? İstediğinizi seçebilirsiniz. Aynı zamanda genel geçer Olan tek bir yoldan gitmek zorunda değilsiniz. Artık siz de öğretmen, hoca, gazeteci vesaire olabilirsiniz. Ha diyebilirsiniz ki bu mesleklerin ele ayağa düşmesine sebep olmaz mı? Olabilir ama beş elin beş parmağı bir olacak diye bir şey yok. İnternet zaten size her şey mükemmel olacak demedi. Sadece böyle bir özgürlük sundu. O yüzden işin başına dönersek bu işin kapsamı ne olacak? Kim gazeteci, kim haberci? Bir de tabii sabah programları var. Sabah programları hakkında şöyle düşünüyorum. Orada itirafları geldi, çözülemeyen konular çözüldü, birbirini yıllardır bulamayan insanlar buldu ve Anadolu'da yaşanan o gizli kapaklı pek çok mesele açığa çıkmış oldu. Müge Anlı'dan bahsediyorum biraz da, ben diğerlerini çok fazla izlemiyorum. Ama bir yandan da bu bir televizyon programı olduğu için işin içine reyting de katıldı. Reyting katılınca gözyaşları, kavgalar ve reyting için yapılabilecek her türlü şey o programlarda yapılmaya başlandı. Beni en çok irite eden konu bu. Mesela gerçekten hassas bir mevzuda bile reyting için orada çok fazla rezilliğin yapıldığına ya da uzamaması gereken bir konunun bilinçli olarak reyting adına uzatıldığına şahit oldum ve bunlar hoş şeyler değil tabii ki. Bunun yanı sıra toplumsal psikolojik etkileri de var. Acaba kaç tane ülkede daha insanlar sabah kalktıklarında kayıp haberleriyle uyanıyorlar ve bunları izliyorlar. Ha diyeceksiniz ki bu arz talep, insanlar bunu izlemek istiyor. Evet ama birazcık da önüne ne sunduğunla alakalı. Yani ben sanmıyorum ki herhangi bir Avrupa ülkesinde insanlar sabah kalktıklarında o günün tırnak içinde en popüler ile alakalı detayları bağırış çağırışlar, kavgalar eşliğinde kahvaltı yaparken izliyor. Ama günün sonunda yine de bakın tüm bu içerikleri eleştiririm. Sabaha kadar burada negatif yanlarını sayarım ama şunu derim, yasaklanmaması gerekiyor. Denetimler gelebilir, yanlışlar düzeltilir. Bence de yalan bilgi yayılmasın. Bence de reyting için bu kadar insanların duyguları sömürülmesin. Bunların hepsine katılıyorum. Ama sen bir noktaya karıştığın zaman, denetim adı altında bir şeyleri yasakladığın zaman o zaman yasakçı zihniyete bürünüyorsun. Ama şunu da belirteyim, YouTube konusunda herhangi bir yasaklama vesaire olmayacağını peşinen söylemişler açıklamalarında. Yani herhangi bir kapatma vesaire olmayacak ancak her medeni ülkede olduğu gibi denetim yapılması gerekiyor şeklinde şeyler söylemişler. Bu arada şunu da söyleyeyim. Asıl denetim konusunda ille de bir yer denetlenecekse TikTok'a gidilmesi daha mantıklı bence şu anda. Çünkü TikTok'ta inanılmaz rezil şeyler ve dolandırıcılıklar dönüyor. Tabii YouTube en gözde, en çok içerik üretilen platform olduğu için belki o konuyla alakalı bir adım atılmaya çalışılıyor ama dediğim gibi bence denetlenecekse ilk önce TikTok'tan başlanılmalı. Hani Mesut Can Tomay ve Ali Biçim'in videosuna rezil falan deniyor ya. Acaba TikTok'taki o videolara ne denecek onu çok merak ediyorum. Yani kısaca RTÜK'ün yeni açıklamaları ve YouTube ilişkisi bu şekilde arkadaşlar. Yakın zamanda bol bol denetleme gelebilir. Sizlerin de konuya dair fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın o zaman. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.